İyi akşamlar hepinize. Bütün izleyicilerime. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün su içiyoruz. Tekrardan su içiyoruz. Bugün arkadaşlarla oyun oynadık. Korku oyunu videosu iş yerine kaldı. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Siz beklemeye alışmışsınızdır. Bu kanalı takip eden beklemeye alışıktır abi. Bu bu kadar basit bir şey. Bunu zaten geçtiğimiz 100.000 günde falan söyledim. Başım ağrıyor. 1000 abone olana kadar her gün ağrı kesici içiyoruz. Yetersiz su. Keşke daha fazla su ile içseydim. Neyse. Parol hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Parol dünyanın en etkisiz ağrı kesicisidir. Bunu size düz göstermenin herhangi bir yolu yok. Ayna lazım bana. Aynam da yok şu an. O zaman kendinize iyi bakın. Başınız ağrıdığı zaman ağrı kesici içmeyi unutmayın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.